Bugün 2013 model bir Corsa'yla birlikteyiz.
Aynen.
Corsa D kasa.
Corsa D Essentia paket 1.3 cdti manuel kombinasyonuyla birlikte bizlerle.
Bizlerle birlikte olacağız, inceleyeceğiz. Malum hava şartlarından dolayı
Aynen öyle ama yine de çekelim dedik.
evet böyle
Videoyu eksik etmeyelim dedik. İçeride başladık bu sefer.
yani içeride sürüşünden bahsedeceğiz. Dış tasarımından da bahsedeceğiz. İstersen başlayalım dış tasarımından.
Yavaş yavaş ön taraftan başlayalım.
Ön tarafta baktığımız zaman far tasarımı sade bir tasarımı var. Ancak bu yeni makyajlı kasayla birlikte biraz daha iyileştirmişler far tasarımını yani.
Aynen, ufak tefek farklılıklar var ama yine de halojen farlara yer verilmiş.
Yani biraz daha göze hitap ediyor diyelim far tasarımı.
Hı hı. Onun dışında bir sis farına Essentia donanım paketinde yer verilmiyor. Ön tarafta da zaten farklı bir göze çarpan detayımız veya bahsetmemiz gereken bir paket detayımız yok.
Ya onun dışında zaten yollarda görmeye alışkın olduğumuz bir araba, sade bir tasarımı var yani.
Yan plana bakacak olursak burada normalde Essentia donanım paketiyle bir çelik janta yer verilmemiş ama bu araçta sonradan takılmış çelik alaşım jantlarımız var. Yani orada da bahsetmek istediğim şöyle bir detay var. Bu aracın uzunluğu yalnızca 3999 mm. Bir de platform kardeşi olduğu birçok model var zaten General Motors ailesinden ve motorun da ortaklaşa yapıldığı FC ailesinden ortaklaşa platform kardeşleri var.
Hatta geçenlerde test ettiğimiz ve çok çok sevdiğimiz Alfa Romeo Mito ile aynı altyapıya sahip bu araba.
Aynen. Aynı altyapıya sahipler. Onun dışında istersen arka tasarıma geçelim yavaş yavaş.
Arkada stop tasarımı, yani yatık bir stop tasarımı var, büyük, güzel.
Hı hı.
Yani yine çok bir esprisi yok stop tasarımının.
Aynen, bayağı yani standart.
Yani çok çok eğlenceli değil, standart.
Herhangi bir LED aydınlatmaya yer verilmemiş standart bir stop tasarımı var. Bagaj alanından bahsedelim istersen.
Bagajda yani B sınıfına göre yeterli bir bagaj hacmi var.
280 litrelik bir bagaj hacmi var.
Yani 280 gayet geniş, yeterli olacaktır yani, bayağı büyük.
Aynen. Arka koltuklar yatırıldığında da 1100 litreye kadar bu hacim çoğaltılabiliyor. Bagaj demişken bagajda kullanışlı 2 adet detaya yer verilmiş. Bagajın sağında ve solunda 2 adet saklama alanı böyle kapaklı göze yer verilmiş. Bunların birinde acil ilk yardım malzemeleri, birinde de tamir kitleri yer alıyor diyelim.
İstersen yavaş yavaş iç mekan detaylarına geçelim.
Arka taraftan başlayalım.
İç mekana da aynen. Sen oturdun, deneyimledin, hatta sen anlatabilirsin. Senin için nasıl bir arka yaşam alanı var?
Arka tarafta baktığımız zaman diz mesafesi çoğu B segmenti otomobilden fazla. Yani ortalama daha iyi.
Daha iyi, evet. Zaten aracın bir yumurta tasarımı var. O biraz da baş mesafesine bence etki etmiş.
Hı hı. Yani baş mesafesi de güzel. Yani nispeten diz mesafesi bayağı iyi.
Diz mesafesi diğer B sınıfı standartlarına göre bence çok daha iyi.
Hı hı.
Hani kendimiz Clio kullanıyoruz.
Hı hı.
Clio çektik, Polo çektik, Clio 5'i çektim.
Evet. Polo'dan iyiydi.
Aynen, Polo'dan hem diz hem baş olarak. Yani baş mesafesi benim için yine limit. Ben uzun boyluyum ama
Yani baş mesafesi sınıf standartlarında diyebiliriz. Yani o kadar da geniş değil.
aynen sınıf standartlarında. Aynen.
Yine arka yaşam alanı geniş. Yani en olarak söylüyorum. 3 kişi rahatlıkla seyahat edebilir.
Evet.
Orada hiç yorulmadan.
Arka tarafta güzel bir detay var. Arka koltukların da sırtlık ayarı 2 veya 3 kademeli olması lazım.
Hı hı.
Bu yatırma butonlarıyla birlikte ayarlanabiliyor. O da güzel bir detay. Hem arka yolcunun dikliğini ayarlamış oluyorsunuz, hem de bagaj alanınızı ufak da olsa arttırıp azaltmış oluyorsunuz.
Hı hı. Evet, o güzel bir detay. Çünkü ilk bindiğimde dik konumdaydı.
Hı hı.
Yani şey diyecektim, arka oturuş pozisyonu dik diyecektim ama sonradan ayarladım.
Ne kadar dik. Böyle şey pick-up'ların şeyi gibi kazık yutmuş gibi <laughs> oturursun ya.
Hı hı. Evet, evet. <laughs> Güzel hale geldi yani yatırınca o olması güzel onun.
Aynen öyle. İstersen
Onun dışında arkada herhangi bir kol dayamamız vesaire başka bir detaya yer verilmemiş.
bir de Essentia donanım paketinde camlar yine çevirmeli olarak Clio'da olduğu gibi çevirmeli olarak açılıp kapanıyor.
Evet, o da kötü bir detay.
Yani 2013 model bir araba ama yenilerinde de vazgeçmediler.
<laughs> Yenilerinde de kollu.
Aynen öyle. O da bir sistem olsun. Markalar boş pakette acımadan her şeyden kısıyor maalesef.
Evet, şöyle bir kokpite bakalım.
Aynen, ön tarafa doğru gelelim yavaş yavaş.
Baktığım zaman hani burada benim ilk dikkatimi çeken özellik geniş burası.
Geniş, yani nasıl diyeyim, çok yüksek bir göğüs yok. Ferah, etrafa hakimsiniz.
Yok, evet. Hı hı.
İşte şu kelebek camlar o kalın A sütununu biraz yumuşatmış. Onun dışında bu görüş alanı olarak ve iç hacim olarak gayet geniş.
Evet, orada da. Malzeme kalitesi de bakalım.
Yani sert ama ben şuraların falan bak farklı bir dokuda dokulu olmasını, güzel olmasını beğendim açıkçası.
Sert plastik. Yani desenleri var.
Aynen öyle. Burada gri detaylar, piyano black, bu havalandırma çerçeveleri falan güzel bir hava katmış.
Hı hı. Ve bir de şey benim hoşuma gidiyor ya. Bütün Opel'lerde hani yaşı ne olursa olsun içeri biniyorsun, bir Opel kokusu var onu.
Opel kokuyor ya.
Değil mi?
Aynen bak.
Hissediyorsun değil mi onu? Sen de fark etmişsin.
Yani kesinlikle biz zaten bir dönem Astra kullanıyorduk biliyorsun. Yani o arabadaki koku burada da var.
Aynı o Opel kokusu <laughs> yani bütün yaşı ne olursa olsun yani gitmiyor o koku.
Aynen öyle.
Bütün Opel'lerde dikkatimi çekiyor benim.
Onun dışında
Eşya gözlerine geçelim.
eşya gözü olarak şurada ayağımı sakınarak torpidoyu <laughs> açmak istiyorum. Maalesef hiçbir frenleyicisi yok. Burada direkt düşüyor.
Direkt düşüyor.
Ben çekmiyorum yani. Bu kötü bir detay olarak karşımıza çıkıyor. Büyüklük olarak hani ortalama biraz sığ bir torpidomuz var ama yeterli oluyor diyebilirim. Burada ufak tefek ince detayların düşünülmüş olması da güzel. Kalemdir, bardaktır, kartlıktır gibi detaylara yer verilmiş. Bir kaplaması tabii ki B sınıfı standartlarında yok.
Onun dışında yine vitesin önünde 2 adet bardaklığımıza evet yer verilmiş.
Bardaklığa yer verilmiş. Onun da önünde bozuk para koymak için alanlar ve bir adet AUX girişine yer verilmiş diyelim.
Herhangi bir kol dayamamız yok. Yine bu arkada bardaklığa yer verilmiş orta konsolda.
Kol dayamamız. O bardaklığın olduğu yerde muhtemelen kol dayama koyulduğunda mekanizmanın oturduğu yer olarak kullanılıyordur diye düşünüyorum.
Evet, yavaş yavaş sürüş özelliklerine geçelim. Biraz yalıtımdan bahsedelim. Yani motor sesi dizel biraz alıyor içeri.
Yani şu an dizel klasik 1.3 cdti zaten motordan da bahsedeceğiz. Biraz motor gürültüsü alıyor.
Onun dışında yol gürültüsü yani çok fazla duyamadım. Yani yağmurlu bir havada sürüyoruz.
Yani şu an yağmurlu bir havadayız. Ama hem bir aynı, nasıl diyeyim, aynı özelliklere sahip Corsa'yı gündelikte biraz kullandığımızdan yola çıkarak söylüyoruz. Hem de bu aracı daha önce kullandık kuru havada.
Evet. Çok fazla yol sesi almıyor.
Yol gürültüsü.
Rüzgar sesi de bununla birlikte yok.
Aynen öyle.
Konforu da yani şehir içinde hafif gergin, onu söyleyeyim.
Aynen, biraz özellikle arkada oturanlar için bir tık gergin yapılı bir araba.
Böyle aşırı yumuşak değil ama uzun yolda tabii bu gerginlik artı haline dönüşüyor.
Aynen.
Çok fazla sizi rahatsız edecek bir durum değil.
Aynen. Kabindeyken konfor özelliklerinden bahsediyorken eğlence unsurlarını da bahsedelim. Hani burada CD30 olarak isimlendirilmiş bir multimedyamız var. Burada bağlantı olarak CD ve AUX girişine yer verilmiş. Onun dışında maalesef bir bağlantı elemanımız yok da.
Ama şunu söyleyebilirim, ses yüksekliği yeterli. Sadece kalitesi, ses kalitesi fazla değil.
Aynen. Yani ortalama kalitede bir sistem var. Onun dışında burada manuel klimamız var. Herhangi bir dijital klimaya yer verilmemiş.
Ondan da bahsetmişken yavaş yavaş donanımlarından bahsedelim.
Hı hı.
Herhangi bir yağmur sensörümüz yok. Şu an yağmurlu bir havada seyahat ediyoruz.
Yok. Essentia pakette yer verilmemiş. Far sensörü de.
Far sensörümüz de yok.
Aynen.
O güzel ıslandık.
Oo maşallah. <laughs>
Yokuş kalkış desteği yok.
Yok, evet aynı şekilde. Burada herhangi bir gözlüklüğümüz tabii ki yok. Zaten B sınıfında çok da aranan bir özellik değil.
Ve B sınıfının baz model, yani donanım paketi olarak baz model bir arabasını kullanıyoruz.
Aynen. Onun dışında bir hız sabitleyicimiz veya bir hız sınırlayıcımız yer almıyor.
Yani donanımlar konusunda biraz eksi.
Donanımlar bu şekilde. İstersen yavaş yavaş aracın motor ve şanzıman özelliklerinden bahsedelim.
1.3 cdti dizel turbo beslemeli bir motoru sahip.
Aynen. Motorumuz var. Zaten Opel'in yıllardır kullandığı klasik ve Fiat'ın da kullandığı FCA ve General Motors tarafından ortak geliştirilen bir motor.
Dayanıklı da bir motor, sağlam.
Dayanıklı, aynen kendini ispatlamış böyle piyasada özellikle taksilerde falan çok kullanılan bir motor.
Evet.
75 beygir gücü var.
Aynen 190 Nm'de tork değerine sahip. Onun dışında motorla ilgili şöyle bir şey var. Parça bulunurluğu açısından böyle zaten dayanıklı. Bir sorun yaptığı zaman da parça bulunurluğu açısından uzun ömürlü bir motor yani. Hani maliyetler düşük.
Evet.
O yüzden tercih edilesi bir seçenek.
Ben de Corsa alsam bu motorla tercih ederdim.
Az yakar, çok kaçar.
Az yakar, çok kaçar.
Kaçar.
<laughs> Kaçabilir.
<laughs> Onun dışında şanzıman diyelim istersen. Şanzıman derken de şöyle bir ivmelenmesine bakalım.
Şanzıman yani 5 ileri manuel.
Yani ne denir?
Yani bakıyorum.
Kısa oranlı bir şanzıman. Tık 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 sürekli vites atıyorsunuz.
Evet.
Bu tabii uzun yolda son vitesteki devirin yüksekliği biraz şey yapabiliyor.
Hı hı. Yani 90-100 gibi 2000 devirde şöyle çıkalım.
Aslında çok da kısa şey değil. Çok da kısa değil.
Yani ya şöyle şehir içinde bu araba aslında çok pratik.
Çok pratik.
Ve şanzıman oranları da aslında şehir içine göre ayarlanmış, biliyor musun yani?
Tık tık tık. Evet. Kesinlikle.
Şehir içinde kullanımı çok rahat bu arabanın. 1 ile 2 ile 1.
Hatta keyifli bile diyebiliriz yani.
Evet. Yani bu arabayı kullanım alanı olarak direkt şehir içi diyebiliriz yani. Başka bir şeye gerek yok.
Aynen öyle. Debriyajı rahat, vites geçişleri lokur lokur böyle şehir içinde tık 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 hemen işlerini görüyorsun.
Hı hı. Evet, motordan bahsettik. Yani çok akıcı bir motor bence.
Aynen öyle. Akıcı güzel bir motor şehir içi için.
İstersen bu motoru o kadar anlattık, övdük. Yakıt tüketiminden bahsedelim. Çünkü bu da önemli bir detay bu arabanın alınması için.
Yani motorun tercih edilesi bir yönü diyelim.
Hı hı. Ne kadar yakıyor bir verileri ver bakalım.
Yani hem bu araçtan hem de bu aracı kullanan diğer tanıdıklarımdan nasıl diyeyim yorum yapıyorum. Katalog verisi değil, gündelik kullanımlardan.
Hı hı.
Şehirler arası yollarda 4-4,5 litrelere kadar bu motorun düşmesi mümkün oluyor.
Evet.
Şehir içinde zaten biz de deneyimledik. 5,5-6 litrelerle çok rahat gezebiliyorsunuz.
5,5-6 litrelerde çok rahat bir şekilde gezersin yani.
Bu arabayla ilgili benim bahsetmek istediğim ilginç bir özellik var. Onu da hem özellikten bahsedeyim hem de sonuçlarından da bahsedeyim. Hani çok hararet yapmaya meyilli bir araç değil. Ama burada bir hararet göstergesi yer almıyor.
Hı hı.
Sadece yakıt göstergesi var.
Evet, o da farklı bir detay.
Farklı bir detay olmuş.
Ve biliyorsun Opel motorları baya hani yüksek sıcaklıkta çalışır.
Aslında
Normal araban.
yani benzinli motorlar öyle aslında ama bu motor hakkında bilmiyorum.
Hı hı. Şu an bir yorum yapamayacağım. Çünkü yani dizelleri de yüksek çalışıyor diye biliyorum ben.
Aynen. Şöyle söyleyeyim. Benim internette denk geldiğim kadarıyla 1.3 cdti Corsa'larda hararet yapanlara ben denk geldim. Bayağı hararet yapıp üst kapak açılıp tekrar motor yapılan şeyler gördüm, yani Corsa örnekleri gördüm.
Allah Allah. Hı hı.
<laughs> O da hani şimdi hararet göstergesi görmeyince aklıma geldi. Ondan da bahsetmek istedim. Ama tabii ki bu hararete meyilli bir araç demek değil. O sadece benim denk geldiğimi söylemek istedim.
Tabii ki.
O da hararet göstergesini görmeyince bahsetmek istedim diyelim.
Hı hı. Farklı bir detay olmuş o da.
Evet, artık fiyatlarından bahsedelim.
Aynen. 2020 Kasım çekiyoruz testi.
Kasım'da çekiyoruz bu testi.
Havadan da anlaşılacağı üzere zaten <laughs> yağmurlu havalardayız.
Evet.
Aracımız 2013 model dedik.
Hı hı.
Essentia donanım paketinde. Fiyatları ne durumda?
Yani yaklaşık 90 bin kilometrede bu araç. Yani ortalama bu kilometrelerde bir aracın fiyatları 100 bin lira diyebiliriz.
Hı hı. Aynen. Temiz bir örneği 100 bin lira civarında satılıyor.
Hı hı.
Tabii daha aşağı yukarı gidecektir araç durumuna göre klasik olarak.
Tabii ya araç temizlik durumuna göre değişebilir. 100 bin lira civarı.
Aynen öyle.
Yani
Yani sonuç olarak yorumlayalım istersen Corsa'yı biraz. Corsa nasıl bir araç?
Corsa şehir içi çok pratik bir araba.
Hı hı.
Hani aile kullanımına çok fazla uygun olduğunu söyleyemem. Hani yine tabii küçük hacimden dolayı B sınıfı küçük aileler için yeterli olacaktır.
Yani hacimden dolayı B sınıfı. Aynen. Hı hı.
Corsa böyle daha çok işte tek kişi ya da iki kişi yaşayanların küçük şehir içi pratik gidip gelebileceği bir araba olabilir yani.
Aynen öyle.
O ben öyle görüyorum.
Aynen. Veya bir ailenin hani ikinci aracı olur.
Hı hı.
Pratik işlerini halletmek için kolay kullanabilir.
Evet, yani işe git gel, bakkala git gel.
Aynen öyle. Ama şehirler arası da çok aşırı üzmeyecektir.
Hı hı.
Hani çok çok yüksek süratlerde çok konforlu gidemiyorsunuz ama normal seyahat süratlerinde üzmeyecektir. Yani şehirler arası da yolculuk yapabilirsiniz.
Pratik bir araba yani baktığınız zaman.
Pratik güzel bir araba. Ben Corsa'yı açık söylemek gerekirse bu kombinasyonuyla çok seviyorum.
Tabii biraz daha beygiri yüksek olsaydı iyi olurdu.
Onun da yöntemleri var en azından. <laughs> Hani şey gibi, yemek tuzlu olmasın ama tuzsuz olsun, çözülür.
An çözülür, yazılımla çözülür.
Aynen öyle.
Evet, artık sona gelelim istersen.
Yavaş yavaş noktalayalım. Elimizden geldiğince anlatmaya çalıştık.
Hı hı. Evet, görüşlerinizi yorumlarda bize belirtebilirsiniz.
Aynen öyle. Bu videoda şunlar da olsaydı veya şunlar iyi olmuş dediğiniz şeyleri yazarsanız eleştirilerinizi dikkate alacağız diyelim.
Videoyu beğendiyseniz like'a basmayı unutmayın.
Ve mutlaka yorumlarda bizlerle buluşun diyelim. Bütün yorumları tek tek okuyoruz.
Evet, bakıyoruz.
Aynı şekilde bu videoyu izledikten sonra da lütfen kanalımıza abone olun diyelim. Kanalımıza abone olarak diğer videolarımızı da inceleyebilirsiniz.
Evet. Hoşça kalın. Otodoluyla kalın.
Görüşmek üzere. İstersen yavaş yavaş aracın yüreğinden, yani motorundan, şanzımanından bahsedelim.
Hı hı.
Bahsedelim. <laughs>
Bahsedeceğim. Dur, şuraya bir kendimi atayım.